Evet, yeni bir videomla sizlerle karşı karşıyayım. U F O'ların televizyon, televizyonlar hakkında bilgi vermek istiyorum. U F O'ların bizim evlerimizde nasıl televizyonlarımız varsa onların da televizyonları vardır. Ee, o adeta böyle doğmaktadır. Evet, incelememe istina, istinaden konuşuyorum. Tarif edilecek durumlardır. Uzaylıların televizyonları sadece ve sadece bir santimetre kalınlığındadır. Gri renktedir. Açısal olarak yere doğru eğik vaziyette gözlemlediğim bir televizyon gösterisi şovu yapan yaratıklardır. Umarım bu videomdan keyif almışsınızdır. Saygı ve sevgilerimle.